Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, şimdi de kimlerle savaşılır, kimlere karşı cihat başlatılır, bunlar üzerinde duracağız. Birincisi inkarcılarla savaş. Yani inkarcılardan kasıt Allah Azze ve Celle inkar eden, onun dinini kabul etmeyen kişilere İslam tebliğ edildikten sonra onlara ya cizye vermeleri söylenir ya da onlarla cihad edilir. Bu konuda Allah Azze ve Celle Furkan suresinde Allah alem elli ikinci ayette buyuruyor. فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ, yani kafirlere itaat etme. وَجَاهِدْهُمْ bihi, onlara cihad et. Cihaden kebira, büyük cihad ile onlara cihad et diyor Allah Azze ve Celle. Burada da Allah Azze ve Celle yani kafirlere karşı, inkarcılara karşı cihad etmemizi bizlerden söylüyor. İkincisi zaten bu malum olduğu için çok üzerinde durmuyorum. Ee, ikincisi Müslümanlarla yaptıkları anlaşmayı bozanlar. Yani Müslümanlarla anlaşmaları olanlar, o anlaşmayı bozmuş olanlarla cihat yapılır, onlara savaş ilan edilir. Bu konuda Allah Azze ve Celle Tevbe suresi dördüncü ayette buyuruyor. İllellezine ahadtum minel müşrikine thumme lem yankusu yankusukum şey'en ve lem yuzahiru aleykum ahaden feettimu ileyhim. Ahduhum ila muddetihim innallaha yuhibbul muttakin. Ancak diyor müşriklerden anlaşma yapıp da yani anlaşmanın şartlarına uymadıkları müddetçe size karşı hiçbir şeyi eksik bırakmamış ve aleyhinize hiçbir e, kimseye de yardımda bulunmamış olanların anlaşmaları müddeti bitinceye kadar e, onlara karışmayın, onları bırakın. E, Allah muttaki olanları sever diyor Allah Azze ve Celle. Bu da Allah Azze ve Celle diyor ki e, müşriklerle anlaşma yaptığınız zaman onlar da anlaşmanın şartlarından hiçbir şeyi eksik bırakmadıkları zaman o şartlara biraz sonra geleceğiz. E, onlara karışmayın, yani onlara müddeti bitin, bitinceye kadar, anlaşmanın şartı bitinceye kadar müddeti onlara karışmayın diyor Allah Azze ve Celle. E, burada zaten onlarla anlaşmanın olacağını, ya bunlar müşrik dahi olsalar müşriklerle dahi anlaşma olabilir, Yahudilerle anlaşma olabilir, Yahudilerle, e, Hristiyanlarla olabilir ve bunlarla anlaşmanın müddeti devam ettiği müddetçe o müddet içerisinde de herhangi bir anlaşmanın şartına ters bir durum yapmadıkları müddetçe onlara karışılmaz. Onlara o hangi konuda ahdedilmişse, hangi konuda anlaşma yapılmışsa o anlaşmaya riayet edilir. Ancak Müslümanlar iki şekilde anlaşmayı bozabilirler.
Şimdi biz anlaşma yaptık. Şimdi onların anlaşma hangi şekillerde bozulurdan öte biz hangi şekillerde anlaşmayı bozabiliriz? Ancak Allah Azze ve Celle iki şartlarla anlaşmayı bozabileceğimizi bizlere söylüyor. Birincisi e, ahdin müddeti bittiği zaman, yani ahdin müddeti bittiği zaman onlara deriz ki müddet bitmiştir, artık sizlerle savaşacağız. Ya yeni bir anlaşma yapılır, ya onlardan cizye alınır, ya da onlar iman ederler. Farklı durumlar olur ya da onlarla en son olarak cihad edilir. İkincisi anlaşma içerisinde, bu önemli madde, anlaşma müddeti içerisinde Müslümanların onlardan başlarına gelebilecekleri herhangi bir şeyden korkuya düşmesi. Yani Müslümanların şöyle bir kanaat oluşturması. Yani bu müşrikler ya da anlaşma yaptığım, yapmış olduğumuz insanlar bize saldırabilirler. Yani bundan korktukları zaman Müslümanlar da anlaşmayı bozabilirler. Allah Azze ve Celle Enfal suresi elli sekizinci ayette zaten öyle buyuruyor. Eğer bir kavim ihanet etmesinden korkarsanız işte sen de onlara karşı aynı şekilde davran diyor Allah Azze ve Celle. Allah muhakkak ki hainleri sevmez buyuruyor. Ha, bunda da Allah Azze ve Celle eğer bir kavim, anlaşma yapmış olduğumuz kavim bizlere karşı ahdini bozacak ve bize saldıracaklarından eğer böyle bir korku, kanaat oluşmuşsa biz onlara deriz ki ahit bozulmuştur. Artık size de cihad edeceğiz. Savaş ilan edilmiştir diyebilirler. Şimdi kardeşlerim, yani Müslümanın ahde riayet etmesi çok önemli bir mesele. Yani biz kafirlerin riayetinden önce, kafirler riayet etmedikleri zaman, anlaşmayı bozdukları zaman onlara karşı tavrımız nasıl olacak? Bundan öte bir Müslümanın anlaşmaya riayet etmesi. Yani müşrik dahi olsa karşısındaki, ehli kitap dahi olsa nasıl bir tavır ortaya koyacağıyla ilgili alimler bir takım fetvalarda bulunmuşlardır. Bazı fakihlere göre İslam ordusu müşriklerin bulunmuş olduğu bir kaleyi kuşatsa kardeşler, yani İslam ordusu müşriklerin olmuş olduğu bir kaleyi muhasara altına alsa, kuşatsa, o kaleden bir tane müşrik çıksa veyahut da kalenin üzerine çıksa veyahut da Müslümanların yanına gelse veyahut da herhangi bir iletişim ağıyla, yani mesela telefonla veyahut da herhangi bir sosyal ağ ile Müslümanlara ulaşsa, dese ki ben size bu kaleye nasıl gireceğini öğreteceğim. Yani yolun nerede olduğunu öğreteceğim. Ancak bir şartla. Beni öldürmeyeceksiniz. Bana eman vereceksiniz. Mücahitlerden bir kişi bunu kabul ederse ve o da onlara yol verirse, Müslümanlar o kaleye girseler, Müslümanlar deseler ki bize o ahdi veren kişi kimdir? Orada birden fazla insan elini kaldırsa, dese ki biz verdik, o elini kaldıran herkes ahde sadık kalmış bir şekilde, yani e, sanki e, ahit varmış gibi onlarla dokunulmaz. Onları öldürmek caiz değildir.
Halbuki bir kişiyle ahdedilmişti ama yok. Çünkü bilinmiyor yani kimdi o? Eğer kesin bir tespit etme yolu da yoksa sırf o kişi ölmemesi için yani Allah Azze ve Celle öyle bir şey veriyor yani. Kim elini kaldırırsa onlar öldürmek caiz değildir. Çünkü olur ki sen dersin ki kardeşim bir kişiydi. Tutup elli kişi el kaldırmışsa kırk dokuzunu öldürsen ya o kırk dokuzun içindeyse o diyor. O yüzden İslam elini kaldıran herkese eğer kesin bulunmayacaksa, mesela diyelim ki adam resmini atmıştır sosyallarda, o ayrı bir durum. Kesin bilinmiyorsa o adamın kim olduğu, elini kim kaldırmışsa onu öldürmek caiz değildir diyorlar. Ve kardeşler bundan daha enteresan bir fetva, onu da söyleyeyim. Yani bu anlatmış olduğum şey Müslümanların ahde karşı, anlaşmaya karşı ne kadar riayet etmeleri gerektiği bir durum yani. Ha, bu konuda mesela bir e, örnek verelim. Yani alimlerin vermiş olduğu bir örnek. Yine diyor İslam ordusu bir şehre ulaşsa. Şehre ulaştı ama yani şehirden nereden girecek, mayın var mıdır, pusuya yatmış mıdır düşman bilinmiyor. Birisi dese ki ben sizi o şehre mayınların olmadığı, pusunun olmadığı güvenli bir yoldan götüreceğim dese, ancak bir şartım var. Bana o şehirden filan evi ya da kralın sarayını vereceksiniz. Anlaşmam bu. Ben orada o şehrin kralının sarayını istiyorum dedi. Müslümanların komutanı da bunu kabul ederse, kabul etti tamam. Sen bize güvenli bir yol söyle, mayın olmasın, pusu olmasın, güvenli bir yol aç bize. Göster yolu, biz gidelim onlara savaşalım veyahut da anlaşma yapalım neyse o kralın sarayı senindir. Diyor ki alimler, daha onlar yola çıkmazsan, yani ama komutan kabul etti, o anda bir haber geldi. O şehrin kralı dedi ki anlaşma yapmak istiyoruz sizle. Daha savaş olmadı. Yani yola mola da gerek kalmadı. Alimler diyor ki o komutan o kralla anlaşma yaptığı zaman şu şartı koşmak zorundadır. Senin sarayın filan adamın olacak. Çünkü neden? Biz o adamla böyle bir anlaşma yaptık. Ya ama hocam daha yola çıkılmadı ki, o şehre götürmedik. Hayır. O ahit yapıldı. O şehre ulaştırmasa dahi ancak yolda bir hainlik yapar, ayrı bir durum. O ahit yapıldıktan sonra o kralın sarayı verecek. Alimler diyor ki kral dese ki hayır kardeşim, ben ne istiyorsanız vereyim. Şehrimin bütün evlerini, bütün mal, malları, mahsulleri, hazineleri vereyim. Ben sarayımı vermeyeceğim. Yani sadece bunu istiyorum ben sizden dese mücahitler bunu kabul edemez diyor. Ordu komutanı sırf bu şarttan dolayı kabul edemez. İşte bu örnekler bize gösteriyor ki Müslümanlar ahitlerine karşı bu kadar riayet edecekler yani. Ve kardeşler bunun yanında Sahih Buhari'de geçen bir hadiste, zaten Sahih Buhari'de anlatılıyor. Resulullah Aleyhisselam biliyorsunuz savaş, müşriklere savaş yapacağı esnada Allah-u Alem Bedir Savaşı'nda iki tane Müslüman Kureyşlilere yakalanıyor. Kureyşler onları yakalıyorlar, diyorlar nereye gidiyorsunuz? Diyor ki biz Medine'ye.
Muhammed'in yanına mı gidiyorsunuz? Evet, Muhammed'in yanına gidiyoruz. Peki diyor müşrikler, bizimle beraber, yani Muhammed'le beraber bize karşı savaşacak mısınız? Oradaki Müslümanlar dedi ki hayır, savaşmayacağız. O şartla onları bıraktılar. O iki mücahit geldi, Müslüman sahabi. Resulullah dedi ki ey Allah'ın Resulü, biz müşriklere yakalandık. Müşrikler bizi bir şartla bıraktılar. Muhammed'le beraber bize karşı savaşmayacaksınız bu savaşta. Ne yapalım ey Allah'ın Resulü? Biz yani tabiri caizse savaş hiledir. Yani biz savaşalım ne olacak? Biz onları kandırmak için bunu yaptık. Resulullah Aleyhisselam ne diyor biliyor musunuz kardeşler? Diyor ki Kureyş, e, Kureyş'in şartını bizler kabul edeceğiz. Onlara karşı da Allah'tan yardım isteyeceğiz. Yani siz bizle beraber savaşa katılmayacaksınız bu sefer. Farz-ı ayn'di yani Kureyş. Yani Bedir Savaşı. Müslümanların adama ihtiyacı var. Ama Allah Resulü dedi ki hayır, siz bu şartlar sizi bıraktılarsa, siz de bunu kabul ettiyseniz, ahd ettiyseniz o halde siz bizle beraber savaşmayacaksınız. Biz bu konuda Allah'tan yardım isteyeceğiz. Ve bu konuyu nesheden de herhangi bir uygulama ve hadisle gelmemiştir. Yani Resulullah bunu uyguladı, ondan sonra nesk etti gibi bu uygulama da yok kardeşler. Bakın bu konu hakkında Muaviye radıyallahu anh döneminde Muaviye radıyallahu anh Rumlara karşı savaşa başlıyor, harekete başlıyor. Ama Rumlarla arasında anlaşma var. Ve anlaşmanın da müddeti bitmemiş. O anda ordu hareket ediyor. Bir tane adam eşeğinin üzerinde dolaşıyor ordunun içerisinde. Diyor ki ahde vefa gerekir. Ahde vefa gerekir. Hainlik Müslümanlarda yoktur. Bu şekilde bağırıyor. Tabi bunların bu üç defa bunu söylüyor. Diyor bu kimdir bu adam diye. Bakıyorlar ki bu Ömer bin Ambese'dir. Ömer bin Ambese geliyor Muaviye radıyallahu anh yanına. Diyor ki senin yapmış olduğun şey Resulullah'ın sünnetine muhalefettir. Resulullah'ın muhalef sünnetine muhalefet olduğu için Allah sana zafer vermez. Bunu duyduğu zaman Muaviye radıyallahu anh hemen ordusunu geri döndürüyor. Yani o müddet bitene kadar da onlarla savaşmıyor kardeşler. Biliyorsunuz Resulullah aleyhisselatü vesselam Medine'ye hicret ettiğinde üç Yahudi kabilesiyle anlaşma yaptı. Resulullah aleyhisselatü vesselam üç Yahudi kabilesiyle Medine'de anlaşma yaptı. Onlar kimlerdi? Beni Kurayza, Beni Kaynuka ve Beni Nadır. Yani Kurayza oğulları, Kaynuka oğulları ve Beni Nadır oğulları. Bunlarla Allah Resulü anlaşma yaptı. Neydi anlaşma? Bir ortak düşman Medine'ye saldırdığı zaman bunlarla beraber, yani o Medine'de bulunan bu Yahudilerle beraber onlara karşı savaşılacak ve onlara yardım edilmeyecek. Böyle bir anlaşmada bulundular. Ancak bunlar Yahudiler anlaşmayı farklı şekilde de bozdular. Bunlardan bir tanesi işte Yahudilerden Kurayza oğulları. Bunlar ne yaptılar?
Hendek Savaşı sırasında o müşrikler geldiler on bin kişilik orduyla Hendek Savaşı'nda. O anda baktılar ki müşrikler giremiyorlar içeriye. Çünkü hendek kazdılar. İçeride işte Kureyze oğullarla anlaşma yaptı müşrikler. Oradan saldırın diye. Hatta Kureyze oğulları Müslümanların kadınlarını tehdit ettiler. Onlara kılıçlar çektiler. İlahir bu tür durumlarda bulundular. İşte bundan da ihanet ettiler. Hendek Savaşı bitti. Resulullah Aleyhisselam gitti, zırhını çıkarttı, evine girdi. Cebrail Aleyhisselam üzeri başı, saçı sakalı ve elbiseleri tozlu bir şekilde Resulullah'ın yanına geldi. Yani adam kılığında geldi, insan kılığında geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, sen zırhını çıkarttın mı? Biz melekler daha zırhlarımızı çıkartmadık. Nedir? Allah bana ve sana emretti ki, yani bana arkamdakilerine, sana ve arkandakilerine emretti ki Kurayzoğulları, sana ihanet edenlere peşine düşeceğiz. Şimdi biz bu olaydan şunu anlıyoruz kardeşler. Yani parantez açalım. Bakın Cebrail Aleyhisselam insan kılığında geliyor ve üstü başı toz olarak geliyor. Normalde onu temizleyip bir şekilde de gelebilirdi. Burada da işte Allah yolunda cihad ederken üstünün başının tozlanmasının ne kadar eftal olduğunu da zaten ortaya koyuyor. Cebrail Aleyhisselam subhanallah bu şekilde Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Ve tabi Kureyzoğullarının peşine düşüyorlar. Onlar kaleye saklanıyorlar. Olay uzun. Sa'd bin Muaz en son hüküm vermesi için çağrılıyor. Onların çocukları, kadınları hariç erkeklerin tamamının boynu vurulacak. Bir rivayete göre dört yüz, bir rivayete göre de yedi yüz tane Kaynuka Yahudisinin boynu vuruluyor. Hazreti Ömer'le Hazreti Ali beraber. Hatta Hazreti diyor ki ben onların boynunu vurmaktan diyor kolum yoruldu. Yani o şekilde vurdular. Ancak kardeşler onu ileriki dönemlerde değişeceğiz. Mesela toplum içerisinde infaz edilir mi? Kamera karşısında infaz edilir mi? Bu caiz midir değil midir? Bunu konuşacağız ileriki meselelerde. Bakın Resulullah bu da nasıl tatbik ediyor? Diyor ki Kurayzoğulları kendi arasında münafıklardan bildiriliyor. Bunlar niye böylelerdir? Bizim içimizden birkaç kişi gidiyor sonra geri dönmüyor. Niye böyle oluyor dedikleri zaman münafıklar diyorlar ki size hala aklınız başınıza gelmedi mi? Sizden önce gidenler hep öldürüldüler yani Muhammed onların başını vuruyor. Yani Resulullah Aleyhisselam onların hepsini getiriyor böyle karşı dizip tek tek boyunlarını vurmuyor. Yani hepsi birbirini görürken bunu yapmıyor. Ne yapıyor? Alıyor iki tanesini ayrı ayrı yerlerde boyunlarını vuruyor. Sonra diğer ha, haberleri bile yok boyunlarını vurduğundan. Çünkü o ayrı bir zulümdür yani. Resulullah Aleyhisselam bunu yapmıyor ancak belli başlı şartları vardır bunu yapmak için. İleride buna inşallah Rahman geleceğiz. Bu Kurayzoğulları bu şekilde ihanet ettiler. Ahdi bozdukları için Resulullah da bunlara bu şekilde bir tatbikat uyguladı. Ee, sonra bunun yanında bu Kureyzoğulları bir de Kaynuka Yahudileri vardı. Bunlar da bir meseleden dolayı Resulullah bunların mahallesine gitti. Mesele neydi? Bir tane adam yanlışlıkla öldürüldü. Yanlışlıkla öldürüldüğü için diyetinin yarısını Müslümanlar, yarısını Yahudiler verecekti. Yani bu Kaynuka Yahudileri. Peygamber de onlardan yarısını almak için paranın oraya ulaştı.
Onlar dediler ki Peygamber Hazreti Ömer'le beraber gitti. Siz şu evin gölgesinde bekleyin dediler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da gitti o gölgenin orada bekleyeceği sırada tam onlar da kendi arasında anlaştılar. Dediler ki o evin üstünden Muhammed'in başına büyük bir kaya atalım, orada ölsün. Bu olay peygambere bildirildi Cebrail tarafından. Peygamber de tuvalete çıkıyorum diyerek bir anda Medine'ye gitti. Orduyu hazırladı. Hazreti Ali, Hazreti Ömer de tabi peygamber nerede diye baktı, bulamadı. Medine'ye geldi, baktı ki ordu hazırlanmış. Ne oldu? İşte onlar böyle bir durumun olduğunu Resulullah anlattı. Ve Allah Azze ve Celle onların e, onlara sefer başlattı. Tabi onlar evlerine saklandılar. Resulullah Aleyhisselam'dan dediler ki işte o e, bize izin ver ki biz gidelim. Resulullah da dedi ki o zaman sadece bir deveye yükleyebildiğiniz kadar eşyalarınızı yükleyin, gidin. Onlar da ne yaptılar? Eşeğe eşyalarını yüklediler bir deveye. Arkada kalan bütün eşyalarını da bozdular. Niye? Müslümanlara kalmasın diye. Evlerini yıktılar, işte eşyalarını dağıttılar, bozdular. Müslümanlara kalmasın diye. Zaten Allah Azze ve Celle bu konuda ayet-i kerime de indiriyor zaten bu meseleyle ilgili. Ve kardeşler diğer üçüncü e, kabile ise Resulullah'ın anlaşma yaptığı ve ahdini bozan Bennadır. O bir bacının e, başörtüsüne elini uzatıyor. Bir Müslüman da onu ihya etmek için, yani kurtarabilmek için gidiyor o Yahudi'yi öldürüyor. O Yahudi de tutuyor. Yahudiler de o Müslümanı öldürüyorlar. Resulullah Aleyhisselam'a bu haber geldiği zaman Resulullah da orduyu hazırlatıyor. Onları e, savaş başlatıyor. Sadece bir Müslümanın eline e, başörtüsüne el uzatıldığı için bir Müslüman şehit edildiği için Resulullah ordu hazırlıyor. Çünkü ahdi bozdular diyor. Ve ahdi olan bir şeyle ilgili yani. Yani bir kabileye Resulullah Aleyhisselam ahit mahit dinlemiyor. Çünkü bozulmuş ahit ve savaşı başlatıyor. Kardeşler bu konu hakkında işte Resulullah Aleyhisselam rivayet ediyor ama bunlar ahdi bozdukları zaman Resulullah Aleyhisselam da onlara savaşı ilan ediyor. Ebu Ubeyde radıyallahu anh Humus'u muhasara altına alıyor. Humuslular Ebu Ubeyde'ye cizye vermeyi kabul ediyorlar. Ebu Ubeyde radıyallahu anh da Humus'a giriyor. Onlar içerisinden cizyeyi alıyor. Cizyeyi alıyor, topluyor. O anda Halid bin Velid Yermük Savaşı için komutanlarını çağırıyor. Yani diyor nerede komutanlar varsa ordularla beraber buraya gelsinler çünkü büyük bir savaş yapacağız. Ebu Ubeyde de o anda Humus'ta almış olduğu cizyenin hepsini tamamen halka bir daha dağıtıyor. Ordusunu topluyor, çıkıyor. Diyor ki o halk, yani sen neden bizden topladığını tekrardan bize veriyorsun? Ebu Ubeyde diyor ki ben sizden cizyeyi sizi korumak için aldım. Yani çünkü cizye niçin verilir? Yani himayatına girilir. Yani biz sizi koruyacağız diye sizden cizye alıyoruz. Artık biz sizi koruyamayız çünkü biz gidiyoruz. Diyor, onların bütün parasını geri dağıtıyor. Yani bunda bizim için sayısız örnekler var kardeşler. Ahde Müslümanlar bu şekilde sadık kalıyorlar. Hatta Hayber'de müşriklerden bir çoban, müşriklerin çobanlığı yapmış olduğu bir çoban müşrikti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iman ediyor. Diyor ki Resulullah bu koyunları ne yapayım?
Yani bir gün mesela biz olsak ne deriz? Ya müşriklerin koyunlarınızı ganimettir. Verin Müslümanlara dağıtın ganimet olarak deriz normalde. Yani genelde tatbikat böyle oluyor maalesef Müslümanların. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Al diyor o koyunları şehre kadar götür. Onları uzaktan taşla. Yani hepsinin kendi sahiplerine gitmesinden emin ol. Ondan sonra gel bize katıl diyor Resulullah Aleyhisselam. Ha, getir de bu ganimetleri hepsi bize falan demiyor. Çünkü neden? Yani bu sana teslim edilmişti yani. Sen ihanet edemezsin yani. Götüreceksin onlara vereceksin. Ondan sonra geleceksin. Allahu Ekber. Müslümanlar ahdine sadık kalmayacaksa müşriklerden nasıl ahde sadık bekleyebiliriz yani? Neden bu meseleleri anlattım o meseleden önce? Yani kafirler ahdi bozarsa meselesi, fıkhi bir mesele, o ona girmem lazımdı aslında. Neden bu meseleye girdim? Çünkü Müslümanlar ahdine sadık kalmıyor ki. Yani biz şimdi müşrikler ahdine sadık kalmadığı zaman ne yapacağız? Onu konuşacağız şimdi de. Yani evvela Müslümanlar ahde sadık kalmayı, Müslümanlar eminlik sıfatını taşıması gerekir yani. Çünkü biz ihya etmek için cihad ediyoruz. İfsad etmek için değil ki. Resulullah Aleyhisselam Hazreti Ali'yi yolladığında savaşa ne diyor? Senin elinle diyor bir insanın hidayet bulması bir vadi olsa kızıl develere sahip olmaktan daha hayırlıdır. Niye cihada çıkan bir insana bunu söylüyor? Konferans yapan adama bir, bu söylenir aslında yani. Güzel konferans yap ki bir kişi belki iman eder. Ya cihada gidene niye bu söylenir? Yani demek istiyor ki yani mesele öldürmek değil ha. Yani bunlara güzel davet ulaştır. Eğer güzel ulaştırırsan, iman ederse bu daha için daha hayırlıdır yani. Nitekim bu tatbikatlarda nice insanlar iman ediyorlar yani. İnşallah ileriki seferlerde Abdullah bin Ömer'in uygulamış olduğu meseleler var. Orada koca koca kabileler iman ediyorlar sırf bu tatbikatlardan dolayı. Allah Azze ve Celle ahde sadık kalmayı hepimize nasip eylesin kardeşler. Şimdi e, ne zaman ahit bozulur? Bu meselede yani ahdi ne zaman bozmuş olurlar? Hangi şartlarla ahitleri bozulmuş olur? Anlaşma yapmış olduğumuz insanlar. Şimdi Tevbe suresi on ikinci ayette Allah Azze ve Celle zaten diyor ki e, ve eğer anlaşmalardan sonra yine yeminlerini bozarlarsa ve dininize hınç besleyip saldırırlarsa, yani dillerini sizin dininize ulaştırırlarsa, dolarlarsa bu durumda küfrün önderlerle savaşın. Çünkü onlar yeminleri olmayan kimselerdir. Belki cayarlar. Allah Azze ve Celle zaten burada yeminlerin e, şey ahitlerin ne zaman bozulacağını zaten iki üç tane maddeyi sayıyor. Bunun üzerinden alimler bir takım uygulamalarda bir takım şartlar da ortaya koyuyorlar. İbn-i Kayyım Rahimullah diyor ki kardeşler, eğer şu sekiz maddeden birini işlerlerse ahit yapmış olduğumuz insanlar, eğer şu sekiz maddeden birini işlerlerse onların ahdi bozulmuştur. Birincisi, hızlı geçiyorum. Müslümanlara savaş açan birilerine destek olurlarsa, Müslümanlara savaş açmış olan birilerine eğer o ahit yapmış olduğumuz insanlar yardımcı olurlarsa ahit bozulur. İki, bir Müslümanı öldürürlerse, kadın erkek olsun fark etmez, sadece bir Müslüman da öldürseler anlaşma yapmış olduğumuz insanlar ahit bozulur. Üç, yol keserlerse, Yani Müslümanların yolunu kesip gaspçılık yaparlarsa ahit bozulur. Dört, casusu barındırırlarsa, yani düşmanın casusunu kiliselerinde olur, evlerinde olur, kendi e, ordularında olur. Eğer barındırırlarsa bilerek ahit bozulur. Beş, kafirlere yazılı ya da işaretle yardım ederlerse. Yani işaretle dahi yardım ederlerse, mesela düşman geliyor, Müslümanlar saklanmış buraya, üç beş tane Müslüman işaret yapıyor mesela. El kol işareti yapıyor. Bu dahi ahdi bozdurur. Ya da kardeşler mesela o bölgenin çizimini yolluyor. Haritasını yolluyor mesela. Müslümanların nerede olduğunu söylüyor mesela. Yazılı veyahut da işaretle yardımda bulunursa kafirlere ahit bozulur. Altıncı madde, bir Müslüman kadına tecavüz ederlerse, bir Müslüman kadınla zina ederlerse sadece bir Müslümanla, yine ahit bozulur. Yedincisi, Müslüman bir kadını alıp, Müslüman bir kadını almışlar, ben bununla evlendim diyorlar. Yani bu Müslüman kadını niye aldın diyoruz? Ben bununla evlendim. Normalde kafirin Müslüman kadınla evlenmesi caiz değildir. Ha bir Müslüman ehli kitaptan alabilir. Tabi müşrik alamaz. Erkek olan bir Müslüman. Ama kadın ne ehli kitap olur ne diğer müşrik olur. Kafirlerle kesinlikle evlenemez. Bu da diyor ki yani Müslüman kadını almış, bir de ben bununla evlendim diyor. Olsun. Yine ahit bozulmuştur. Sekizinci madde kardeşler, Müslümanların içinde yani e, dinlerini yaymaya çalışırlarsa. Yani Müslümanların içerisinde kendi dinlerini yaymaya çalışıyorlar. Mesela Yahudiliği, Hristiyanlığı, Budistliği, Nusayriliği neyse onları yaymaya çalışıyorlar. Bu da ahdi bozar kardeşler. Diğer bir madde dahi ekleyelim çünkü Kur'an-ı Kerim'den çıkıyor bu. Tevbe suresi on ikinci ayetten. İbn-i Kayyım Rahimullah buraya katmamış. O da kardeşler Müslümanların kutsallarına dil uzatırlarsa ve bu duyulursa. İbn Ömer radıyallahu anh'dan bildiriliyor. Bir diyorlar ki İbn Ömer'e bir rahip var diyor. Hazreti Muhammed'e haşa, haşa sövüyor diyorlar. Abdullah İbn Ömer de diyor ki eğer şayet ben o adamdan bunu işitseydim ya da o adamı yakalamış olsaydım onu kesinlikle öldürürdüm. Çünkü biz onlarla bunun üzerine ahdetmedik. Anlaşma yapmadık yani. Yani bunlar peygambere sövecekler, Allah'a sövecekler. Ha, böyle bir anlaşma olmaz diyor Abdullah İbn Ömer. Bu anlaşma fes olmuştur diyor. İşte bu dokuz on madde eğer işlerlerse bunlar herhangi bir tanesini bunlarla ahit bozulmuş olur kardeşler. Ve diğer bir konu ise kimlerle savaş yapılır? Alimler diyorlar ki İslam şeriatını tatbik etmeyen topluluklarla, yönetimlerle savaş ilan edilir.
Velev ki bunlar mütevatir olan, yani şeriatta mütevatir olan bir konuyu dahi, bir maddeyi dahi işlememiş olsunlar. Mesela cihat hukuku var, onlar da aynı. İşte hadler hukuku aynı, oruç, hac, hepsi yani ceza hukukunun tamamını şeriata göre yapıyor. Ama ezanı okumuyorlar. O toplulukta ezan okumuyorlar. Alimler diyor ki onların üzerine cihat ilan edilir. Yani bütün şeriatın bütün hepsini tatbik ediyor. Hayır, cihatta mütevatir olan bir konuyu dahi, bir meseleyi dahi eğer işlemiyorlarsa, tatbik etmiyorlarsa onu tatbik edene kadar onlarla cihad edilir. Mesela diyelim ki hepsini yapıyorlar, zekat vermiyorlar. Diyorlar ki biz zekat vermeyeceğiz. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yaptığı gibi onlar diyor Resulullah'a verilmiş oldukları bir oğlağı dahi eksiltmeksizin vermedikleri müddetçe biz onlarla cihad ederiz buyurdu, savaşırız buyurdu. İşte sadece bir, bir meseleyi dahi hepsini yapıyorlar. Sadece bir şeriatın bir hükmünü yapmadıkları için onlarla cihat ilan edilir. Subhanallah. Allah Azze ve Celle bunları bizim üzerimize mükellef kılıyor. Sadece şeriatın bir meselesi dahi işlenmiyorsa bugün ne şeriatı? Şeriatın bir meselesi ama bir meselesi işlenmiyor yani, bırakın. Yani çoğunu işleyip bir mesele işlemiyor. Bugün hiçbiri işlenmiyor yani. Şeriatın bunlar üzerine cihat ilan edilir. Diğer bir madde kardeşler, zalimlere de e, cihat ilan edilir. Çünkü Allah Azze ve Celle Bakara suresi yüz doksan üçüncü ayette buyuruyor. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكِينُ دِينُ كُلُّهُ لِلّٰهِ فَاِنْ تَهَوْا فَلَا فَلَا اُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Allah Azze ve Celle diyor ki yeryüzünde fitne kalmayıncaya ve din Allah'ın oluncaya kadar onlar, onlarla savaşın ve diyor ki yani bu zalimlerle savaşın, çünkü zalimlerin dışındakilerine savaş olmaz zaten. Yani zalimlerin dışındakilerine zaten savaş, düşmanlık yoktur diyor Allah Azze ve Celle. Savaş, düşmanlık yoktur diyor. Bu ayette gösteriyor ki zalimlerle de cihat ilan edilir. Velev ki mesela diyelim ki Müslüman bir yönetici ama zulmediyor. Halka zulmediyor. İşte fakirlerin hakkını çiğniyor vesaire. Eğer bu tür durumları da varsa yine buna da cihat ilan edilir diyor alimler. Yani Müslüman olsa dahi, İslam şeriatını tatbik etse dahi eğer zalimse buna cihat ilan edilir diyor alimler. Tabi havariç olanlara karşı, yani e, harici olanlara karşı ve mürciye olanlara karşı cihat nasıl olacak? Bagi olan Müslümanlara karşı cihat nasıl olacak? Onlara karşı hükümler elbette ki başka şekillerde olur. Onu da inşallah bir dahaki derste inşallah işleyelim. Bu önemli mesele. Çünkü bu konularda genellikle zaten ittifak var yani. Çok bir e, şey yok, ihtilaf yok. Ama işte havariç olanlara karşı, işte mürci olanlara karşı ve bagi olanlara karşı, bagi ve de herhangi bir şey olmasa bile Müslüman bir gruba savaşanlara karşı nasıl bir tavır ortaya koyacağız? Onları da inşallah Rabbimiz nasip ederse diğer derste işleyelim. Ve anahir davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.